Bugün e, Türk dizilerinin e, nasıl e, Türk dizilerine biraz bakacağız. Türk dizilerinin mekanlarına biraz bakacağız. E, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, çok merak ediyorum. Projemiz bitti. E, projemiz bittikten sonra e, farklı e, konulara konuşalım. Hep projeyi göstermeyelim diye düşündüm. Birazcık böyle biz bize olalım, farklı şeyler yapalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Zaten altı tane e, abonemiz var. Bir, hatta yedi tane aboneydi. Birisi çıktı abonelikten, <laughs> beş aboneye düştük. Hayır, yedi abonemiz vardı. E, altı aboneye düştük. Birisi abonelikten çıktı. Çok iyi gidiyoruz, süper gidiyoruz. Hiçbir sorun yok. <laughs> Dizilerimiz e, Aşk Mantık İntikam dizisi. Benim e, annem falan. <laughs> Şunu da itiraf edeyim. Benim annem e, bunların hepsini izliyor. <laughs> Deliler gibi izliyor. Arayıp söyledim hangisi nasıl dizilerdir diye falan diye söyledim. Birazcık böyle karakterleri falan biliyorum. Onun için biraz bakalım ee, nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hadi izleyelim. Evet, bir numaralı görselimizi açıyoruz. Bakalım nasıl bir görsel. Evet, şu an burada bir e, mutfak görüyorum. E, bu mutfak aslında son derece modern bir şekilde tasarlanmış. Ve mutfağın çoğu lake bir şekilde tasarlanmış bir mutfak bu. Bu Aşk Mantık İntikam dizisindeki e, bu aslında zengin fakir karakteri zengin olan adamın eviymiş yani. Vallahi bir gökdeleni olan bir milyonere göre bayağı aslında şey bir ev. Yani bayağı sade kaçıyor evi. E, ama tabii sade de isteyebilir. Bu da normal bir şey. Ama mobilyalar kaliteli, yani onları görebiliyorum. Mobilyalar lake mobilyalar. Ee, şöyle söyleyeyim, aslında e, Türk halkının yüzde sekseninde ya da yüzde altmışında ya da yüzde yetmişinde olan mobilyaların çoğu M D F lam dediğimiz mobilyalar. Bunlar kenarları bu bantlı olan mobilyalara diyoruz biz M D F lam. Ama bu evde lake mobilya kullanılmış. E, lake mobilyada boya, yani bildiğiniz tabancayla püskürtülen boyayla yapılan mobilyadır. Ve nispeten e, M D F lama göre, yani ilk söylediğime göre pahalı bir mobilya cinsidir. Peki artıları nedir diyeceksiniz. Artıları şudur. E, M D F lam e, neme karşı çok fazla dayanıklı değildir. E, ve e, o kenardaki o bantları hemen sökülebilir zamanla. E, genellikle uygun fiyatlı e, fiyatlı projelerde mümkün olduğunca ben hiçbir projede kullanmak istemiyorum. Çünkü çok kalitesiz gösteren bir malzeme. Genelde ben lake kullanırım. E, lakenin de artısı şu, şudur. Lake aslında şey bir malzemedir. Yani boya olduğu için neme çok dayanıklıdır. Banyolarda kullanıyorum. Hatta banyo projemde de kullanmıştım. O da lakeydi. Son derece güzel ve beğendiğim bir malzemedir. Ve çok güzel bitişler yapmanızı sağlar. Ve gerçekten mobil banyonun ya da ne bileyim kullanılan yerde kaliteyi hissettiren bir malzemedir. Bakalım şimdi. Mesela şu kenarda bir tane mikrodalga fırın görüyorum birinci resimde. O mikrodalga fırın e, uydurmak için yapılmış biraz oraya. E, Yani tarz olarak biraz şey işte bir şekilde oraya işte nasıl uydurabiliriz diye düşünülmüş. Bir plaka üzerine koyulmuş. Bu tip projelerde öyle bir şey kullanacaksanız arkadaşlar önceden kesinlikle ölçüsünü alıp kullanmanızı öneririm. Ben diğer mutfaklarda falan genellikle hep öyle yapıyorum. Daha doğru bir bitiş oluyor. Daha estetik duruyor. Mutfakta böyle bir şey olmuş. Mutfakta bazı bitişler olmuş ve mutfakla mutfaktan mutfak yapılmadan önce galiba satın alınmış bu fırın. Mesela ben şeyde de arkadaşlar, dolapta da buzdolabında da mesela ben bizzat buzdolabının o dış kapaklarını çıkarıp şey yapıyorum. Bildiğiniz üzerine M D F lamla matkapla birbirlerine sabitliyorum. Bu şekilde o bu, şey buzdolabını da yok ediyorum. Bu şekilde daha temiz bir görüntü elde ediyorum. Siz de isterseniz bunu böyle yapabilirsiniz. Ama mutfak genel olarak kaliteli bir mutfak. Yani onu görebiliyorum. Efendim. Ben geldim. Kargocu geldi. <laughs> Kargocuyla ilgilenmem lazımdı. Ee, kargocuyla ilgilendim. Kargocu geldi ya. Videonun ortasında kargocu geldi ya. Hadi neyse başlayalım, devam edelim. Bu video, bu resim böyle. Aynen, diğer resmimize geçelim. Aşk Mantık İntikam dizisinin diğer resmine. Burada son derece böyle bir aile resmi görüyoruz. Baya böyle arkada <laughs> işte adresi var. Genellikle zaten villalarda hep böyle cam mekanlı mekanlar yapıyorlar. Bunların, bunlarda aslında şey şu, benim takıldığım nokta şu. Bu cam mekanlı mekanlardaki aynalı şey pencerelerin son derece çitalarının ince olmasına önem ver-, veririm ben normalde her zaman. Daha estetik durur. Mesela burada pek ona önem verilmemiş. İç mimarın bunu uygulayacak mimarın o tarzıdır. İç mimarın tarzıdır. Onu yapacak tasarımcının tarzıdır. Ona bir şey diyemem ama ben, benim tasarımlarımda daha ince olmasına özen gösteriyorum. Ee, tekrar o binaya geldik. Aşk İntikam dizisindeki e, binaya. Ee, Genç Cumhuriyet dönemi mimarisini andırdı bana nedense. Bay gayet güzel yani. Bence e, sert çizgilerin, sert geçişlerin olduğu. Yalnız ben şey, mesela bu benim alanım değil ama şey sevmiyorum mesela, ben ekip çalışması olduğu zaman mimarlarla konuştuğum zaman genelde şey derim. E, mesela o tavanda olan e, çita, o şey tavan şeyi, o çatı bölümünün öyle yukarıya doğru geçişli olması değil, aslında daha böyle net, yani sivri bir şekilde bitmesini ben çok doğru bulurum. Bunun neden böyle yapıldığını bilmiyorum. Bir İranlı bir, <laughs> bir mimar arkadaşım vardı, Mercan. Ee, o ona bir kere sormuştum. Çok da böyle tatminkar bir cevap verememişti. Belki İranlı mimarlar pek kullanmıyor onu, bilmiyorum. Ama genelde böyle sivri bitişli olması bence çok çok daha hoş durur. Hem bizim geçmiş, yani Genç Cumhuriyet dönemindeki mimarları biraz anmış oluruz. Ee, Genç Cumhuriyet döneminde yaşayan insanlar öyle sivri geçişler uygularlardı. Bence gayet güzel olurdu. Ben ben her zaman e, bir villa yapılacaksa böyle benim de mimar tabii tavsiyemi isterse oranın hep sivri olmasını isterim ama ga- gayet güzel bir bina yani. Gayet kaliteli bir şekilde yapılmış. Allah herkese nasip etsin. <laughs> Hadi diğer resmimize geçelim.
Evet, burada bir val böyle bir eğlenceli bir ortam. Muhtemelen bir teknopark burası. Son derece aslında iyi, güzel tasarlanmış. Böyle bir renkli, böyle bir Miami Vice havası da var. Bay gayet güzel. Böyle bir bin dokuz yüz seksenlerin dünyasının modernize edilmiş hali gibi biraz duruyor. Ama güzel, hoş olmuş. Bu camlardaki filmler ucuz olduğu için arkadaşlar biz genelde tercih ediyoruz. Hemen ortama böyle bir e, güzel bir dokunuş sağlıyor. Zaten orada da güzel ve güzel bir bitiş olmuş. Tavandaki aydınlatmalar da son derece estetik ve güzel. Yani havalandırma motorlarının konulma yerleri, springlerin konulma yerleri, o yanlardaki işte ne bileyim kitaplıklar, anlatabiliyor muyum? Son derece rahat bir alan. Güzel. Aynen, zaten günümüzdeki birçok ofis zaten böyle tasarlanıyor. Evet, dediğim gibi işte bu, evet, Teknopark'ımıza tekrar geri geldik bu dizide. Galiba bu dizide böyle teknoloji parkı gibi bir, bir yer var. Millennium bir şeyler yazıyor. Direkt zaten yukarıdaki avize adamı böyle aşık ediyor. Son derece rahat bir ortam. Zaten Universal çapta, yani uluslararası çapta da artık böyle ofisler çok fazla yaygınlaşmaya başladı. Çalışma alanını, çalışmayı daha böyle e, çekilebilir hale getiriyor herhalde. Ya ben zaten şey, keskin çizgileri seviyorum ya. Ya tasarımlarımın hepsinde de görürsünüz mesela onu. Ben kes, kes, te, keskin çizgilerin olduğu projeleri gerçekten seviyorum. Gökdelenin sahibinin <laughs> makam odası diyeyim. Ama makam odası çok mütevazı kalıyor. Yani böyle bir adama göre öyle bir gökdelen dikmişse o adam, böyle bir makam odası e, yap, aslında çok sade kalıyor. Bu şey gibi oldu ya. Bizim bu şey var ya, internette görmüş. Şey, Anadolu'da bir kaymakanın kam, kaymakamın makam odasıyla Japonya'daki kaymakamın <laughs> makam odası gibi oldu. Yani bizdeki bu adam Japon kaymakamın makam odası gibi çok sade tasarlanmış. Ay çok güzel oldu vallahi. O pamuklardan bir avize yapılması açıkçası çok hoş olmuş. Çok güzel olmuş. Şimdi gördüm o pamuklar, pamuk herhalde onlar, pamuk koçanları diyorlar. Ben Rizeli olduğum için çok fazla bilmiyorum pamuk. Hiç hayatımda böyle şey bitkinin üzerinde pamuk görmedim. İç Anadolu'da da gezerken hiç böyle bir traktörle pamuk koçanı falan görmedim. Ama o pamuk koçanı olduğunu biliyorum. Yani belgesellerden gördüm. Son derece güzel oldu. Bence gayet güzel belge. Yani bir bitki koyulsaydı bu kadar güzel olur muydu? Bence bu kadar güzel olmazdı. Çok da güzel olmuş yani. Bir gül koymak yerine pamuk koçanı. Güzel duruyor. Farklı bir şey olmuş yani. Son derece aslında e, cam mekanlı bir ortam. Gördüğünüz gibi aslında karo halılar var yerde. Değil mi? Kare halı diyoruz biz ona, kare kare halı. Bu kare halılar birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor ve bütün bir halı oluşturuyorlar. Daha ucuz olduğu için böyle yapıyoruz. Daha pratik bir yöntem olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Yanda galiba Lucky bir plaka var. Tam olarak görmüyorum. Lucky plakanın üzerine de bir televizyon yerleştirilmiş. Son derece sade bir çalışma masası. Sağda ve solda çiçekler var. Çiçek olması güzel bir şey. Çiçek yalnız arkadaşlar bu tip ortamlarda şeye dikkat edin. Yani bu kadar fazla e, Renkli çiçek olması, olmamasına özen gösterin. Zaten bu bir erkeğin e, makam odası. Daha böyle yeşil, normal saf böyle sade çiçekler kullanmanız önemli. Havalandırmayı... <laughs> Arkadaşlar bakın size bunun hilesini anlatayım. Havalandırmayı biz niye böyle boş bırakıyoruz biliyor musunuz? Fiyattan kısmak için. <laughs> Yalan yok. <laughs> Fiyattan daha ucuz. Ya şey o kadar e, düşük fiyatlar verilir ki bazen. E, ya biliyorsunuz arkadaşlar, çalışma alanlarında patronlar çok fazla e, ücret ödemek istemiyorlar. Yani hem şık bir ortam istiyorlar hem de bunun çok uygun olmasını istiyorlar. E, tavanın o kadar asma tavan koyulmamasının ve boş bırakılmasının nedeni, anlatabiliyor muyum? Aslında fiyatları birazcık daha öyle aşağıya indirmek. Bazen aşağıya indirmek. Bu şekilde yapıyoruz. Onun hilesi bu yani. Başka bir şey değil. Zamanla bu fakirlik o kadar estetik gözükmeye başladı ki artık herkes bunu uygular oldu. Aynen böyle bir muhabbeti var onun. Aynen ama yani o kargaşa da bazen güzel gözükebiliyor yani. Aslında böyle son derece şirin bir e, ev yemekleri dükkanı görüyoruz. Bana hemen şeyi getiriyor. Bu işte eski seksenler havasını getiriyor. Aynen öyle. Olması gerektiği gibi. Mesela böyle bir dükkanı görsem yemeklerin son derece uygun fiyatta olacağını düşünürüm. Geçelim. Çok fazla konuşulacak, konuşulacak. Bu, bu resimde çok fazla konuşulacak bir şey yok bunun dışında. Aynen. Lütfen videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce en lüks hangi dizideki evdi? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.